Herkese merhaba. Bugün Nilsu ile beraber boş tuvalet kağıdı rulolarını değerlendireceğiz. Elimizde bir tane boş tuvalet kağıdı rulosu var. Bunu kaplamak için beyaz bir kartonumuz var. Beyaz kartondan bu ruloyu kaplayacak şekilde beyaz bir parça keseceğiz şimdi. Biz Nilsu ile bunu kestik. Beyaz kartonla birlikte kapladık. Şimdi küçük kulaklar kesip üzerine yapıştıracağız. Siyah el işi kağıdından iki tane kulak kestik ve pandamızın kulaklarını yaptık. Gözleri yapıştırıyor. Panda için gözleri hazırladık. Nilsu hazırladı daha doğrusu, biraz yamuk yumuk oldular.
Biraz da kesmek lazım.
Bunları şimdi tuvalet kağıdı rulosunun üzerine göz olarak yapıştıracak. Panda için burun hazırlıyor Nilsu şu an. Çiziyor, daireyi çiziyor, keseceğiz. Nilsu burnunu yapıyor şimdi. Yapıştır anneciğim burnunu.
Tamam.
Nilsu pandasına eller yapmak istedi. Pandamız pek pandaya <laughs> benzemese de. Al bakalım yerden pandayı.
Ama ayak yapmıyorum şu anda ben.
Ayak mı olsun onlar?
Hı hı.
Peki ayak olsun. Sen nasıl istersen. Biz adına panda dedik ama panda değişik oldu. Hadi yapıştır bakalım öbür tarafa da.
Ay.
Hadi yapıştır.
Şimdi biraz da bir tane de el yapayım.
Hadi bakalım panda ile birlikte bana el salla. El salla.
El salla şimdi.
Hadi ama birlikte böyle bakın. Tamam, diğerini sonra yapacağız. Onu daha sonra çekeceğiz. Bu sanki sevimli bir köpeğe benzedi Nilsu. Bence bu köpek olsun, panda olmasın. Hayır, böyle <laughs> birlikte poz vermenize gerek yok. El sallayın beraber. Tamam.